Denetim yolları var. Bunların başında yoklama denetimi örnek verebiliriz. Yoklamaya yetkili olanlar e, ki zaman zaman gidiyorlar. Şimdi Mart bittikten sonra gene çıkacaklar, ben söyleyeyim. Yani Nisan'da başlar bu denetim, tahminen söylüyorum ama e, binalara giriyorlar, işte zillere basıyorlar çünkü yetkileri var. İşte biz maliyeden geliyoruz. Kiracı mısınız, ev sahibi misiniz? Ev sahibi kısmını geçelim. Biz kiracıyız deyince peki diyor, bir elektronik şeyler, tabletleri var işte. Ev sahibinizin adı, soyadı, T C kimlik numarası, işte kaç lira kiranız, aylık mı, yıllık mı vesaire diye. Burada verdiğiniz bilgiler e, o konuya esas teşkil ediyor ve delil teşkil ediyor. Tabii tek tek binaları gezmek büyük şehirlerde çok zor, zahmetli bir şey olduğu için şimdi artık elektronik denetim yolları başladı. Tapu kayıtlarından yola çıkarak örneğin ne yapıyor? E, mülk sahiplerine yazı gönderiyor. Bir kira ödemesi falan gibi durum tespit ederse de veya ev sahibi orada oturmuyorsa o ikametgah adresine sayın kiracı diyerek bir yazı gönderiliyor. Diyor ki işte kira e, ödemelerinizi gösteren makbuzları, kira kontratınızı alarak orada yalnız on beş gün süre verilmesi lazım e, şahıslara. Ertesi gün falan gibi orada bir yanlışlık var, onu da söyleyelim e, Gelir İdaresi yetkililerine. E, çağırıp bilgi toplama yetkisi var. Buradan da bilgi edinip e, eğer beyanname verilmediyse diyelim cezalı vergi tarhiyatıyla karşı karşıya kalabilir mükelleflerimiz. Bu da yetmezse vergi incelemesi diye bir şey var. Vergi incelemesi işte vergi müfettişleri veya vergi dairesi müdürleri tarafından yapılan bir işlemdir. O da söz konusu olabilir diyorum. Konut kirası gelirlerinde bu dediğim şekilde takvim yılında iki bin yirmi dört takvim yılında otuz üç bin Türk lirası ki buna istisna tutarı diyoruz. Her yıl bu yeniden değerleme oranına göre değişiklik gösteriyor. otuz üç bin lirayı aşan bir geliri olan, kira geliri olan, konut kirası geliri olan kişiler, mükelleflerimiz, vatandaşlarımız beyanname vermek zorundalar. otuz üç bin beş yüz lira kira gelirimiz. Ya ne olacak beş yüz lirada arada kaynar demeyelim lütfen. Çünkü kanun açık hükmü var. İstisna tutarını geçtiği halde beyanname vermeyenler istisnadan yararlanamıyor. Yani önce onu vermek zorundayız. Beyannameyi vermek zorundayız. İstisna tutarını yazıp ona göre işlem yapmak zorundayız. Bu tutar iki bin yirmi beş takvim yılı için kırk yedi bin lira olarak e, düzenlenmiş. Şimdi e, birden fazla konutu olanlar olabilir. Mesela iki konutu yerine göre on, yirmi, otuz, iki yüz, üç yüz fark etmez. Böyle insanlarımız var, mükelleflerimiz. İstisna konut başına değil burada. Gelir toplamına uygulanacak bir şey. Yani diyelim ki sizin on tane konutunuz var, bir milyon lira kira geliriniz var. İstisna tutarı sadece ve sadece otuz üç bin lira. Fakat burada bir vergi e, hukukçusu olarak bazı vergi avantajları var. Bunlar yasal yollardır. Mesela gayrimenkulü ortaklık halinde Diyelim ki dört kardeşiz, ya bir gayrimenkul alalım, yatırım olsun, kiraya verelim dedik. Bu zaman gelirin şahsiliği esası diye gelir vergisi kanunumuzdaki yer alan bir ilkeye göre kira geliri dörde bölünecek ve herkes ayrı ayrı beyanname vermesi gerekeceği için istisnadan ayrı ayrı yararlanacak. Diyelim ki yuvarlak hesap üç kere dört on iki, yüz yirmi bin lira kira geliri var ama dört ortak var. dörde böldüğümüzde ne yapıyor? otuz bin lira. Her ortağın geliri otuz üç bin liranın altında kaldığı için hiç beyanname vermeye gerek yok. Ben bunu e, arkadaşlarıma, eşime, dostuma, büyüklerime hani gayrimenkul alırken hiç olmazsa eşinizle birlikte alın, kiraya vereceksiniz. yüzde elli yüzde elli hisseyle şey yaptırın, tapu kaydını, sicilini, tescilini yaptırın. E, kira gelirinden de istisnadan ayrı ayrı yararlanırsınız diye belirtmiştim.